Kaçırdığımız üç puan için çok üzüntülüyüz. İkinci yarı ne yazık ki ilk on dakika, on beş dakikalık bölümde Erzurumspor topa daha çok sahip oldu. Bizim yapmak istediklerimizi onlar yapmaya başladı. Maçın altmışıncı dakikasından sonra yavaş yavaş tekrar tempo yapmaya başladık. Fernando ile bulduğumuz gol iki bir öne geçtikten sonra aslında bizim istediğimize tam gelmişti ama bir türlü o pas trafiğini özellikle maçın ikinci yarısında gerçekleştiremedik. iki bir yakaladıktan sonra rakip daha fazla üzerimize gelmeye başladı. Çünkü bizim bir hedefimiz var. Bu hedefe ulaşmak istiyorsak özellikle içerideki maçların hepsini böyle kazanmamız lazım. Bu tür öne geçtikten sonra da maçı bitirmemiz gerekiyor. Bununla alakalı çalışacağız. E, Onca da teşekkür ediyorum. E, golü yedikten sonraki verdikleri reaksiyon e, çok iyiydi. E, burada tek üzüntümüz taraftarımıza veremediğimiz üç puan. E, ama inşallah önümüzdeki hafta e, bu üç puanı onlara verip iyi bir seri yakalamak istiyoruz.
E, aldığımız bir puan bizim için son derece mutluluk verici. İleriye umutla bak, baktırıyor bize. E, otuz altı maç daha var. E, bu makas uzun bir makas. İleriye doğru taşımalıyız. İstikrarlı bir şekilde aynı oyunu üzerine koyarak, geliştirerek, savunma, bireysel savunmayı da daha iyi çalışarak diğer maçlara hazırlanmak zorundayız.